Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Business Cup TV ekranlarından herkese merhaba. İkinci hafta sonucunda 51. dakika programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi Buğra Hocam'la beraber. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Fırat, iyisin?
İyidir hocam, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkürler.
Nasıl geçti ikinci hafta?
Güzel bir ikinci hafta yaşadık. Güzel goller vardı, güzel mücadeleler oldu. Hava da güzeldi. Sürprizler çok ekstra olmadı ama bazı takımlar artık patlama noktası yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Gerekli patlamayı yaptılar. Keyifli bir ikinci hafta geçirdik diyelim.
Hemen ilk maçla başlayalım istersen zaman kaybetmeden. İlk maç Baylan Su Sayaçları'yla Siskon Otomasyon arasındaydı. Baylan'ın 6-1'lik galibiyeti.
Güzel mücadele oldu. İki takım da dengeli başladı ama Bayern Suaişler geçen haftaki iyi performansını bu hafta artık galibiyetle sonuçlandırdı.
Hı hı.
Hak ettiği 3 puanı hanesine yazdırdı. Güzel goller de vardı maçta. Baylan Suaişleri galibiyeti hak etti. Siskon'da geçen organizasyona göre daha iyi sinyaller veriyorlar ama bir türlü hücum hattında gerekli organizasyonlar gerçekleşmiyor. Böyle olunca da goller gelmiyor. Tek golle kaldılar. Yani onlar için grupta tehlike çanları çalıyor ama umudunu kaybetmemesi lazım. Daha 2 hafta var. Bir galibiyette grupta her şey değişebilir.
Hı hı.
Hani iki takım da iyi mücadele etti. Centilmence bir mücadele oldu. Baylan hak eden ekipti.
Baylan kendini gruptan attı diyebilir miyiz?
Attı attı. Şu an attı. Siskon zaten üzerine çıktı otomatiken. İkinci tura yükseldi bence.
Hı hı. Bakalım önümüzdeki haftalarda bu performansı devam edecek mi?
Grupta kim vardı Baylan'ın grubunda? Bir bakabilirsek onu da.
Hemen bakalım hocam.
Siskon Baylan grubunda.
Hangi gruptaydı hatırlıyorsan?
D grubu olabilir.
D grubunda aynen. Baylan Su Sayaçları 3 puan oldu ikinci maçında. JTI 3 puanda bu hafta bay geçmişlerdi.
Evet.
Control Union az önce birazdan değineceğiz ona da.
Tamam.
O da 3 puanla başladı. Tirsay Kardan 3, Siskon 0. Gerçi grupta ne olacağı belli olmaz şu an.
Yani Siskon, yani JTI biraz da onlara güçlü gelebilir ama kontrol maçıyla birlikte artık son kozunu oynayabilir. O yüzden grupta çok ekstra bir zor bir grup değil. Umudunu kaybetmesin diyorum Siskon'a burada.
Evet, hala bir umudu var diyelim. İkinci maçta ise bence günün en zevkli mücadelesiydi. MSC Medlock'la Esbaş karşı karşıya geldi. MSC geriye düştü, maçı bırakmadı, 3-3'e getirdi ve maç 3-3 tamamlandı hocam.
Evet. Güzel bir mücadele oldu günün ikinci karşılaşmasında karşıt goller ve beraberlik. MSC geriye düşmesine rağmen taraftarın da etkisiyle maça asıldı. Güzel de gollere imza attılar. Hani Esbaş bitmiş ya.
Bitmiş mi hocam?
Esbaş bitmiş.
Oyun anlamında bitmiş.
Yani ben anlamam Esbaş. Yani bu kadar valla problem artık sabit oyuncuların oynaması, takımın değişmemesi.
Problem nerede? Geçen dönem de aynı şeyi söylemiştik.
Geçen dönemde aynı şey. Yani izlerken şu takım şampiyon olur diyen biri varsa futbolu bilmiyordur.
O kadar mı hocam?
Bu kadar da net konuşuyorum, büyük konuşuyorum. Esbaş'ın bu sene çeyrek finali çok büyük başarı olur.
40. yıl diyorlardı galiba.
Yani isterse 120 olsun yine olmaz, yine olmaz gibi görünüyor. Umut Uzen ekstra bir göbek yapmış. Dikkatlerden kaçmadı. Yani takımda iyi niyetli bir takım. Şükrü Bey önderliğinde. Çok da istekliler ama takımda çok büyük eksikler var.
Ne gibi mesela hocam eksikten kastım?
Takım oyunundan uzak. Hani organize bir futbol yok. Kilit isimler artık onlar da tecrübelendi ama biraz daha olgunlaşması gerekirken oyuna hiç müdahale etmiyorlar. Hani hiç kimse sorumluluk almıyor.
Sorumluluk mu almıyorlar hocam?
Herkes kafasına göre oynuyor takımda. Hocanın takımına bir katkısı yok. Atakan Hoca'nın. Onu da eleştiriyorum oradan. Yani genel olarak
Daha ilk maçtan sonuçta güçlü bir rakiple karşılaştı hocam.
yani
Bakalım belki toparlayacaklardır ilk maçları sonuçta. İlk hafta bay geçmişlerdi.
ama şimdi görünen köyde kılavuz istemez biliyorsun. Bazı şeylerde ileri sinyal verir. Yani Esbaş sinyalin sesini vermedi.
Vermedi.
Bence vermedi. Yani belki ders çıkarırlarmış futboldan. Ne yani benim pek umudum yok Esbaş'tan bu sene.
Üzerine düşüneceklerdir zaten diye düşünüyoruz. MSC cephesi için geriye düşen bir MSC sonrasında toparlandılar.
Geriye düşen bir MSC, ilk maçı kazanan bir MSC, beraberlik onlar için gayet de güzel bir skor oldu.
Tecrübeli bir ekip karşısında.
<clears throat> Aynen. Hakeme çok itiraz ettiler. Bu itirazları çok gereksiz buluyorum. 3-3 olunca itirazlar bir anda kesildi. 3-1 iken çok itiraz ettiler. Hani MSC de taraftarı bir puana getirdi ama yeri gelir taraftar maçı da verdirebilir.
Belki de baskı altına almak içindir hocam.
Yani baskı altına falan bilmiyorum da MSC taraftarı da biraz sağduyulu olursa sevinirim.
Bir taktik de olabilir.
Onları da telleri de çok salladılar.
Teller sallanacak falan.
Kamera düşebilirdi.
<laughs>
Yani herkesi biraz daha burada.
Öyle bir sorunumuz var hakikaten. Taraftarlar heyecandan tellere vurmaya başlıyor golden sonra.
Evet, tellere vursunlar da çok vurmasınlar. Allah korusun kamera bir oyuncunun kafasına düşerse sıkıntı olur. Hani bunu da bir dipnot olarak belirtelim. MSC için güzel bir puan. S5 için iyi, iyi bir başlangıç olmadı.
MSC zaten gruptan kendini attı 4 puanla.
Attı attı, o iş bitti orada.
Kesinleşti.
MSC için gruptan çıktı.
Bakalım ilerleyen haftalarda, ilerleyen turlarda neler yapacaklar. Diğer maç TPI ile Turkcell Fiber İzmir karşı karşıya geldi. TPI 8-0'lık net galibiyet aldı.
TPI gol şova devam ediyor. İki maçta
Onlar geçen dönem de öyle başlamıştı hocam.
öyle başladılar. Tarık Hoca geçen haftaki uyarılarımızı dikkate almış. Yüzünde bir tedirginlik vardı. Eğer bu sene başarı gelmezse gidiyorum, benim ipimi çekmek üzeresi falan dedi. Yani TPI iyi başladı. Grupta şimdi MSC ile maçları var. S5'le maçları var. Şu iki maç Performansı TP için her şeyi gösterecek. Ama şu an turnuvanın en flash ekiplerinden biri.
Daha TPI Espaş'la oynayacak.
MSC'yle oynayacak. İki maçı kaldı. Espaş ve MSC maçları grubun iki zorlu rakibiyle oynuyor. Yani şu gruba baktığım zaman Espaş'ın bu gruptan direkt çıkamama ihtimali yüksek. Neden dersen MSC puan kaybetti. TPI 6 yaptı. Hani Espaş playoff oynayabilir.
Espaş mı hocam?
Espaş playoff oynayabilir. Çünkü
Bir bu arada söyleyelim hemen puan durumunu. TPI 6 puanla lider. 2 maç oynadı. MSC 2 maç oynadı, 4 puanla ikinci. Espaş tek maç berabere kaldı. 1 puan. Turkcell Fiber İzmir 0, Lodos Teknik 0.
yani Turkcell Fiber'le Lodos grup dördüncü için çekişecek. Onların ikisinin maçı grubun dördüncüsünü belirler. Espaş TPI yenildiği anda Espaş playoff'a gider. TPI gruptan lider çıkar. Güzel bir grup. Bakalım ne olacak ama Espaş yani biraz daha toparlaması lazım.
Önümüzdeki hafta zaten detaylı değerlendireceğiz.
Evet. TPI rahatladı ama grupta. TPI grupta rahatladı.
Peki hocam Fiber İzmir cephesi için
Fiber İzmir ilk hafta yaşanan şanssızlık. Bu hafta zor bir rakiple karşılaşmaları. İki haftadır bir kötü şansları var. İyi niyetli bir ekip ama tecrübesiz bir ekip. Onlar için gruptan çıkmak bu sene başarılı olur.
yeterli olur mu diyorsun?
Yeterli, yeterli olur.
Lodos Teknik'le oynayacakları maç belirleyici olacak.
Her şey belirler. Her şey belirler. Bu maça kadar ki avarajlar da çok önemli bu arada. Birinin eksi 10, biri eksi 13 avarajı var. Hani bu maçtan önceki maçta da gol konusunda biraz daha dikkat etmeleri lazım. Lodos teknik gol atamadı. Turkcell Fiber bir gol attı. Hani ben bu iki takımı San Marino Malta veriyorum.
Kötü olarak mı değerlendiriyor?
Yani puan durumuna göre, istatistiklere göre bir benzedi. Ama Malta'nın son yıllarda bir yükselişi var.
Yükseliş hangisi altı olacak göreceğiz o zaman.
Onu gruptan çıkan Malta olur.
<laughs> Bakalım. Diğer maç hocam dördüncü maç Tirsen Kardan'la Kontrol Union Kavuklar arasında oynandı. Kontrol Union Kavuklar ilk maçına çıktı.
Evet.
Çekişmeli de bir maçtı.
Çok güzel maçtı.
Son bölümde Tirsen Kardan yüklendi de ama Kontrol Union Kavuklar 2-1'lik skorla galibiyet kaybetti.
Tirsan Kardan beni yanılttı. Tirsan Kardan kazanır demiştim. Kaybetti. Kontrol artık yıllardır
Kontrolü eline aldı mı? <laughs>
beklediği patlamayı bu maçta yaptı. Yıllar sonra 3 puan tanıştı. İyi bir takım kurmuşlar. Kavuklarla birleşti. Yeni isimler var takımda.
Evet, bir de birlikte oynayan isimler sürekli.
Evet, birlikte oynayan isimler gerçekten onlar için çok önemli. Hele ki bu galibiyet çok çok önemli oldu. Bu sene kontrol hani hak ettiği yerlere gelecektir diye düşünüyorum.
Ne görüyorsun ilerisi için hocam onlardan?
Playoff güzel.
Yeterli olur mu?
Yani çeyrek final onlar için gerçekten başarılı olur. Çeyrek final kontrol için başarılı olur. Yani.
Çıkabilirler mi peki?
Çıkabilirler. Gelecek vaat ettiler.
Bakalım göreceğiz.
Mert Oğuz Kaptan artık yıllardır istediği bir şey vardı. O da sonunda istediği bir kadroyla kurdu diye düşünüyorum. İnşallah istediği olur. Örnek kaptanlardan bir tanesi. Bakalım ama güzel bir başlangıç oldu. Önemli bir başlangıç oldu.
Önemli bir galibiyet başlangıç için. Tirsan Karden cephesinden
Tirsan ilk maçı kazandı. Biraz da bunun rahatlığı onları olumsuz etkiledi. Bu mağlubiyet grupta beklemediğim bir mağlubiyet oldu.
beklemedikleri bir mağlubiyetti galiba.
Bu mağlubiyette Siskon otomasyon ekmeğine yağ sürdüler. Siskon şimdi Tirsan'ı yendi mi üstten çıkacak.
Evet.
Tirsan'da Siskon oynadı mı yoksa?
Bakmam lazım hocam. Şu an onu hatırlayamıyorum.
Karıştırmayalım da. İlk maçta sanki öyle mi?
İlk maçta oynadılar hocam. Evet şeyi yendi.
Ha, Tirsan Kar'da Siskon yendi değil mi?
Aynen.
Ha tamam, o zaman tamam doğru. Onu karıştırmayalım. 2-0 bitmiş sanırım.
Hocam o kadar detaya girmesek.
Hayır, çünkü gruptaki gidişatı etkiler.
<laughs> Aynen 2-0 Tirsan Karden.
Yani Tirsan Kar'dan 2-0. Evet, Tirsan gruptan çıktı.
Ama Tirsan'ın puan kaybetmesi halinde, Sisko'nun 3 puan alması halinde işler değişir.
Ama ikili avarajla Tirsan
Ama daha maçlar var.
tabii diğer maçlarda var şimdi.
Yani.
Puan eşitme halinde Tirsan Sisko'nun üstünde.
Hı hı. Tabii ki evet. Hı hı.
Şimdi o çok önemli. Yani Tirsan için çok takılmasınlar bu mağlubiyete. İkinci maç. Diğer maçı alsınlar. İyi bir ekip.
Hı hı.
Beğendiğim takımlardan bir tanesi.
Bakalım ilerleyen dönemde ne yapacaklar. Son iki maç Çimentaş'la Akzonobel arasında oynandı. Haftanın en çok gol atan takımı Akzonobel oldu.
Evet.
12-0'lık galibiyet.
Yani net bir galibiyet oldu. Çimentaş ilk maçın oranla biraz daha oyundan koptu. Rakibin de çok güçlü olması bununla etkili oldu.
Hı hı.
Kötü bir ekip değil Çimentaş. Üstüne basa basa söylüyorum bunu. Bu kadar gol yemelerine bakarsak sıkıntılı görünüyor ama onlar için de E-makine maçı kazanmış olur.
Onunla zaten bir dördüncülük mücadelesi verecekler gibi.
Dördüncüle girerler. İşte Çimentaş ilk organizasyon olduğu için biraz organizasyonun içindeki tecrübe eksikliği yaşıyor. Takımda tecrübeli isimler var. Ama ilk iki hafta onlar için iyi başlamadı. Ama daha kaybedilmiş çok bir şey yok. Kalan iki maç var. Bence bu iki maçı unutsunlar. Önündeki iki maçı konsantre olsunlar. Akzonobel maçı onlar için ölçü olmaz.
Ölçü olmaz. Onlar da hala şanslarını devam ettiriyor sonuçta çıkmak için.
Tabii tabii aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Peki Akzonobel cephesi için bir Avrupa görmüş Yasin'in kesik yediğini gördük.
Yani
Kariyer geçirmeden.
Yasin'in futbol hayatı artık sonuçlandı. Avrupa'ya gitti. Milli takımla. Milli takım sıfır çekti geldi. Yani puan dahi alamadı.
Yasin'in yüzünden miydi hocam o da?
Yasin'in büyük bir etkisi var. Zaten uğursuz bir arkadaşımız. Hem kötü performans hem uğursuzluk beraberine geldiği zaman hüsran ortaya çıktı. Hani Akzonobel de artık bunu gördü. Enver ve İlkay gayet de bu kaleyi net koruyan isimler. Yasin'e pek ihtiyaç olmaz. Kenardan anca maçları izler gibi görünüyor.
Bundan sonra şans vermezler mi hocam?
Şans vermezler. Zaten dengesi gece hayatı da bununla etkili oluyor.
Bir duyumun mu var hocam yine?
Duyum var, görünüşler var ama bu çocuk artık kenara oturtturmalı.
Kendine bakmıyor herhalde.
Hiç kendine bakmıyor, köpeğinle ilgileniyor sadece.
Instagram'da fotoğraf paylaşıyor, başka bir şey yaptı yok.
Yani sen diyorsan bir şey diyemeyeceğim hocam şu an için. Yani.
Net bir galibiyet. Bu galibiyetin üzerinde çok bir şey söylenmez akşama kadar 12-0'a daha ne konuşalım.
Doğru, doğru diyorsun. Hemen diğer maça geçelim. Ligin belki de en şanssız ekibi diyeceğim. Korsinsaf'la Yatsan karşı karşıya geldi.
Kurşun döktürsünler.
Ne yapmaları lazım hocam?
Kurşun döktürsünler acil. Korsin Saf kurşun.
Yine bir sakatlık. Yatsan 3-0'lık galibiyeti var ama
Bu takımın üzerinde büyüler mi var diyeceğim ama bu takıma kim büyü yapsın?
kim yapmış olabilir hocam?
Yani yapmadılar büyük. Acaba olabilir mi diye düşündüm ama yoktur ama bir uğursuzluk var takımın üzerinde, şanssızlık var. Kaptan gitti, sonra bir oyuncu daha gitti.
Erman gitti. Erman da geçmiş olsun diyelim.
Erman gitti.
Ciddi bir sakatlık oldu.
Bakalım bu hafta kim gidecek, onu merakla bekliyoruz.
<laughs> Hocam öyle de.
<laughs> Şaka bir yana.
<laughs> Zaten teknik heyetten bir kişinin Erman sakatlığından sonra şöyle bir sözü var.
Yani her hafta biri gidiyor ya.
Sakatlanmak isteyen varsa oyunu alabilirim dedi.
Evet, o da esprili bir şekilde yaklaşmış.
Evet, o da artık esprili yaklaştı.
Yani şanssızlık üstüne şanssızlık. Bunları hak etmeyen bir ekip. 2'de 0. Grupta işler kötü gidiyor.
Peki bu idmansızlıktan mı hocam yoksa saha içerisindeki öyle mi?
İdmansız takım çok idmansız. Bence iyi hazırlanmamışlar bu organizasyona. Hani takımın koşma hayali yok. Hani biraz da öz eleştiri yapmaları lazım. Şimdi sakatlıklar tamam illaki oldu da. Şimdi pozisyon geliyor ya.
Ama pozisyon gereği oldu genelde sakatlık.
Şimdi futbol işte sakatlıklar var.
Var tabii ki.
Hani bunlar her zaman var, her zaman da oluyor. Şimdi bu Korsen'in grubunda kim var? O da önemli. Şimdi iki maç kaybedildi, önünde iki maç var.
Yatsan var 6 puanla ilk sırada 2 maç oynadı. Pınaret var 1 maç oynadı 3 puanla. Cemese Cant 2 maç oynadı 3 puanı var. Korsinsaf 2 maçta 2 mağlubiyeti var 0. İmeksan 1 maçta 1 mağlubiyet 0 puan.
Ben şöyle, şimdi Korsen'i bu maça kadar Yatsan'la oynadı, Pınar oynadı değil mi?
Evet.
İki maç, iki mağlubiyet. CMS ile oynayacak, İmeksan'la oynayacak. Hani Korsen'in İmeksan maçı grubu belirler de İmeksan'la ilgili birazdan bir şeyler söyleyeceğim.
Hı hı.
Yani Korsin için pek iyi şeyler görmedim yani.
İç açıcı değil mi hocam?
Hiç iç açıcı değil.
Normalde her seferinde gruptan çıkmıştı, hatta çeyrek finale gitmiş.
Yani bu sene olmayabilir, öyle söyleyeyim.
Bakalım ilerleyen haftalarda göreceğiz.
Tabii.
Bu arada Yatsa'nın galibiyetini de gölgede bırakmayalım.
Önümüzdeki hafta belli ederdi işte. Evet, şimdi Yatsan'ı, şimdi o atlamayalım Yatsan'ı. Muhteşem taraftarıyla bütünleşmesi, takım gerçekten.
Her maç öncesi hediye getirmeleri, flama getirmeleri.
Evet. Ne getiriyor onlar? Bir kuzu mu getiriyor, keçi mi? Bir şeyler geliyor.
Öyle bir şey getiriyorlar hocam.
Bize gelmedi hiç. Bize hiç keçiydi herhalde, kuzuydu herhalde.
Getirmediler mi hocam sana? Onların sembolleri var, onu getiriyorlar.
Sembolleri ama bir tane de biz de alabiliriz yani.
İster misin?
Yani hafta bekliyoruz. Bir kuzu bekliyoruz bize.
Tamam, bakın buradan seslenelim ya.
Bir kuzu bekliyoruz.
Biraz daha büyük mü istesek?
Yatsan yatak mı yapıyorlar?
Yatak mı istiyorsun?
Yatak geçsinler bir tane olmazsa.
<laughs> Yatsan yatakları da iyidir bu arada.
Güzeldir. Yatsan yatakları güzeldir. İyi bir ekip gerçekten. Şu an 2015 güzün çileği.
Çileği mi yapsan?
Çileğe Yatsan.
Taraftarıyla, oyunuyla.
Aynen. Yani Yatsa'nın bir Akzonobel'le bir Norm'la maçlarını merak ediyorum.
Asıl o zaman mı belli olacak?
Evet, o zamanki performansını gerçekten merak ediyorum. Çok iyi bir ekip. Orta sahaları çok kuvvetli. Hücumu çok kuvvetli.
Ve gol attıkça açılan bir ekip.
Genç bir ekip. Evet, gol attıkça açılıyor. Taraftar da inanılmaz itici bir güç. Onlar için şu an her şey dört dörtlük gidiyor. Hani bu grubu lider bitirmeye çok yakın ekiplerden biri.
Zaten şu an 3 puan farklı lider durumda.
Lider, evet.
Bu arada ben o maç önceleri verdikleri hediyeyi şunun için söyledim. Aslında bence çok güzel bir örnek.
Çok güzel.
Keşke her takımdan böyle bir şey görsek.
Aynen öyle. Yani filama mesela, filama çok güzel bir şey.
Kendi film en basitinden filama olabilirse kendi takımlarının sembollerini öyle minyatür bir şekilde varsa çok şık olabilir.
Evet. Yani evet, Yatsa'nın bu hareketi organizasyona ne kadar ciddi baktığının göstergesidir. Tebrik ediyorum onları buradan. Başarılarının devamını diliyorum.
Biz de başarılar dileyelim. Diğer maça geçelim hemen. PFW Havacılık'la Accenture arasında oynandı. 2-1'lik Accenture galibiyeti.
Yani PFW'yu anlayamıyorum zaten ısrarla.
PFW olmadı hocam.
Bir türlü beklenen patlama gelmiyor. Takım içinde bir uyumsuzluk var. Kimin ne zaman oynayacağı belli değil. Sabit bir kadro yok. Her hafta o isimler değişiyor. Yani bu takımda sıkıntılar var.
Halil'i oynatmıyorlar hocam.
Bir oynuyor, oyundan çıkıyor, bir daha giriyor. Yani
Geçen dönemin en iyi oyuncularından bir tanesiydi PFW'da.
evet, yani golcü bir isim. Yani bu takım onun üzerine bile kurulabilir ama çocuk kenarda oturuyor.
Takım içi sıkıntı mı var hocam?
Yani bana çok ekstra da yok.
Halil'le anlaşamıyorlar mı?
Halil'le anlaşamıyorsan almayacaksın kadroya, bu kadar basit. Yani bu dengesizliği ortaya koymanın anlamı yok takım içinde. Sonuçta bu takım artık yıllardır Business Cup'ta yer alan bir takım. Hani başarı isteyen bir takım. <clears throat> Ama bu sene de kötü başladılar. Yani geçen haftanın iyi niyetli fakat kötü performans sergileyen Accenture takımına mağlup oldular. Accenture'ın galibiyetinden dolayı tebrik ediyorum burada.
Onlar mağlubiyetle başlamıştı. Galibiyet aldılar.
Mağlubiyetle başladı, galibiyet aldı. Gruptan kendini bu galibiyetle atmış oldu. PFW için artık son iki maç. Çok bir şey söylemek istemiyorum. Onları kendi haline bıraktım.
Peki ne yapmak gerekiyor hocam? Bir müdahale mi gelmesi lazım hocam?
Yani birinin artık devreye girmesi lazım. Yani takım yorgun görüntü çiziyor. Takım içinde herhangi bir organizasyon yok. En büyük sıkıntı bu. Yani çok vallahi bir şey de söylemek istemem artık. Saldım onları.
Sağladın mı hocam?
Saldım, iki maç saldım.
Bakarsın, yani benim aldığım bir duyum var. Bu hafta üst düzey bir yetkilinin maç izlemeye geleceği yönünde. Belki etkili olur.
Yani illa bir üst düzey yetkilinin maça gelmesi gerekiyor bu takım galibiyet alması için. Bunu da sorarlar adama yani.
Bilmiyorum hocam.
Vallahi bilmiyorum. Abi kimle bu hafta yani bu hafta biraz o maçla ilgili çok sivri bir yorum yapacağım şu an.
Belki itici bir güç olur. Birazdan geleceğiz ona hocam.
Maç beklerim.
Tamam hocam.
Accenture takımını tebrik ediyorum. Çok centilmen bir ekip, çok kaliteli bir ekip. İlk maçını farklı kaybetmesine rağmen bırakmadılar, iyi hazırlandılar ve hak ettikleri galibiyetle 3 puan hanesine yazdırdı.
Bırakmadılar. Hı hı.
Accenture'da tekrardan tebrik ediyorum galibiyeti.
Tebrik ederim. Onlar da bu puanla çok rahatlamış oldu grupta.
Evet.
Diğer maçla devam edelim. Sun Tekstil ile Nemport arasında oynandı. Sun Tekstil'in ilk yarıda sallantıda gitti gibi gözüktü ama ikinci yarı ağırlığını korudu.
Yok, ikinci yarıda performans arttı.
6-2.
Goller geldi. Coşkun'un performansı gayet etkiliydi. Takımı sırtlayan isim oldu.
Coşkun sırtlıyor takımı.
Evet. Nemport ilk maça çıkmasına rağmen iyi bir ekiple oynadı. Kaybetti ama gelecek için iyi sinyaller verdi Nemport takımı.
Verdi.
İyi bir ekip, centilmen bir ekip. Sun da bu galibiyetle grup liderliği için artık önemli bir şey imza attı gibi görünüyor.
Daha bir
Haftaya Norm'la oynuyorlar. Yani Sun Tekstil'in Norm maçında Sun Tekstil'in şeyi ortaya çıkar.
nasıl bir takım olduğu anlaşılır mı normal?
Kalitesi tam anlamıyla ortaya çıkar. Kaliteli bir ekip görüntüsü verdi iki hafta boyunca ama Norm maçı onları artık tam anlamıyla belli eder. Grupta zaten 1-2 Sun Tekstil Norm olur. Bu maçın galibi de grubu lider bitirir.
Bakalım önümüzdeki hafta göreceğiz. Nemport için bir şey eklemek istediğin var mı?
Yani ilk maçı kaybettiler ama iyi futbol sergilediler. İyi bir ekip. Hiçbir şekilde konsantrasyondan uzaklaşmasınlar.
Hı hı.
Yani grupta şansları var. Önünde 3 tane maçı var. İyi bir hazırlanmayla 3 maçı 3 maçtan neden 2 galibiyet almasınlar?
Neden olmasın tabii ki. Bakalım göreceğiz önümüzdeki haftalarda. Diğer maç Mahle ile E-Makine arasında oynandı. Mahle geçen haftaki eleştirileri dikkate almış gibi gözüküyor sanki.
Evet, Male hani geçen hafta
8-2 galip geldiler.
beklenmedik değil, beklenmeyen bir skor, farklı bir skor. Çünkü Male gibi kaliteli bir ekip bu kadar farklı skorlara alışkın değil.
Hı hı.
Ders çıkarmışlar demiştik zaten, bir oturup takım değerlendirmesi lazım. Ders çıkarmışlar. Rakibin karşısında etkili futbol veya hak edilen bir 8 gollü galibiyet.
Hı hı.
E-Makine takımı eski Relevant takımı. Yani oradan isimler de değişmiş ama yine sabit isimler var takımda.
Evet. Hı hı.
Zorlu bir ekiple başladılar maça. Çok kötü performans sergilemediler ama hani biraz uzaklaştıkları için farklı bir skor geldi. Onlar da hiçbir şekilde uzaklaşmasın.
İlk maçlarıydı zaten.
İlk maç bir de çok da şey yapmasınlar. Eksiklerini görsünler. Grupta şansı var. Gruptan çıkma şansı var.
Şans var. Tabii ki var. Hala devam ediyor. Mahallede Ali ön plana çıktı. 4 gol hocam.
Evet, 4 golle galibiyeti getiren isim oldu. Mahalle üstündeki ölü toprağı atmış oldu. Bu galibiyetle rahatladı.
Rahatlamış oldu.
Biraz rahatladı.
Son maça geçelim. Bu da günün en keyifli maçlarından biriydi.
Benim en keyif aldığım maçtı. Açıkçası neden söylüyorsam tribün bakımından, seyirci bakımından inanılmaz bir ambiyans vardı.
Öyle mi? Evet. Söyleyelim bu arada maçı. CMS Cant İmeksan arasında 4-2 CMS kazandı.
İmeksan 4-2 bitti. İmeksan 2-0 öne geçmesine rağmen ve taraftarın o kadar baskılı bir şekilde takıma destek vermesine rağmen 4-2 maçı kaybetti ama problem değil.
Ve ilk haftasında.
İlk haftasında Ali Karınca ön plana çıkmış isim Karınca.
İmeksan'ı ben beğendim açıkçası, biliyor musun? İmeksan bu organizasyona renk katacak ekiplerden biri.
Renk kattı bile.
Kattı, daha da katacak. Taraftar inanılmaz. İnanılmaz bir taraftarı var. Hem centilmen, bayan ağırlıkta bir taraftar grubu ve takımı 50 dakika boyunca destekleyen bir taraftar grubu. Örnek bir taraftar grubu bence. Ben onu Beşiktaş'ın çarşı grubuna benzettim taraftar grubu.
Çarşı grubuna mı benziyor?
Çarşı grubuna benzettim.
Bir bayrakları eksik. Bir de İmeksan bayrağıyla gelseler.
Bayraklar gelir haftaya.
Gelir mi?
Bayraklar haftaya gelir. Bu takımın maçlarını herkes gelsin izlesin bu takım maçlarını.
Sadece taraftarı izlesin.
Taraftar nasılmış görsünler. CMS Can 4-2'lik önemli bir galibiyet, haklı bir galibiyet.
Tolga Tuzcuoğlu kalede yoktu.
Tolga Tolga, yani biz burada boşuna konuşmuyoruz. Yıllardır da atıp tutmuyoruz. Bir hafta kaleye geçmedi, takım 4-2 galip. Artık ben üstüne de başka bir şey söylemem.
Sebebi Tolga Tuzcuoğlu'ydu ve çözdüler diyorsun.
Yani bitti al işte, her şey ortada görünüyor. Eray da sunumda söyledi. Tolga Tuzcuoğlu oynamadı, takım kazandı dedi. Hani CMS onlar da ölü toprağı vardı üzerinde, bir baskı vardı. Attılar, baskı yaptılar. Önemli bir galibiyet. Gruptan çıktılar bence bu galibiyetle.
Bakalım. Yani tabii ki çıktılar gibi gözüküyor. İmeksan'ın da şansı hala devam ediyor. Bunu da belirtelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Maçlar bu şekildeydi hocam.
Evet.
İkinci hafta maçları. Üçüncü hafta maçlarını çok hızlı değerlendirelim.
Hemen bir şey yapalım, skor tahmini yapalım.
İlk maç Siscon CTI.
2 olur.
Pardon, ilk maç TPI Esbaş.
1 olur.
TPI 1 diyorsun.
TPI puanı 9 yapar. Tarık Hoca'nın bu hafta tam anlamıyla hoca mı değil mi olduğunu anlayacağım.
Bu maçta mı belli olacak?
Bu maçta anlayacağım. Yani bu maçı kaybederse hocalık vasfından uzaklaştığını düşüneceğim. Kazanırsa hocam diyeceğim. Bakalım.
Bakalım, Siscon CTI demiştim.
2 dedik.
Zaten CTI dedim ona.
2 dedik.
PFW Havacılık Nemport.
Yani PFW havacılık hani bu hafta artık onlar için çok önemli bir hafta. Yani ben bu hafta ne yapıp ne edip Nemport maçını kazanıp 3 puan alacaklarını düşünüyorum. PFW kazanır bence.
Kazanır diyorsun.
Kazanır.
Bakalım Pınaret İmeksan.
Güzel bir mücadele olacak. Pınaret'in bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Pınaret kazanır.
Türksel Fiber İzmir Lodos Teknik.
Yani normalde bakıldığı zaman bu maçın 0 bitmesi gerekiyor. Ama bu maçı kim kazanır dersen Turkcell Fiber İzmir 3 puanı taşır.
Bence alt olur.
Üst olur. 3.5 üstü olur.
Üst mü olur? O kadar mı?
3.5 üstü olur. Böyle hani çünkü bu takımların hücum gücü zayıf olmasına rağmen savunma gücü de çok zayıf. Hani potansiyel gol yeme takımları bunlar. 3.5 üstü olur. Turkcell Fiber İzmir kazanır. Tahmini skor 4-1 diye bekliyorum.
4-1 Turkcell Fiber İzmir.
Fiber İzmir galibiyeti bekliyorum.
Bakalım. Göreceğiz önümüzdeki hafta. Baylan Su Sayaçları Kontrol Union Kavuklar.
Yani grupta yine dengeli bir mücadele. İki takımın 3 puanı var.
Valla bu maçı Baylan kazanır diye düşünüyorum. 6 yapar.
Bir adım farklı önde mi?
Bir adım farklı önde. Yani beraberlik gerçekten ağır basıyor gibi görünüyor ama kazanırsa Baylan kazanır.
Bakalım onu da göreceğiz. Diğer maç Mahalle Çimentaş.
1 olur.
Mahalle alır mı?
Mahalle alır, 1 olur.
Öbür maça geçiyorum. Accenture Norm Grup.
2 olur. Norm alır.
Norm alır diyorsun. CMS Jant Korsinsaf.
Borsin için kader maçı. Önemli eksikler var. CMS bunu değerlendirir. Puanını 6 yapar.
Peki Tolga Tuzcuoğlu oynarsa?
Oynamaz. Bu saatten sonra oynamaz artık.
Oynamaz mı?
Oynarsa Korsin'in şansı artar.
Şansım artar.
Korsin'in şansı artar.
Bakalım göreceğiz. Son maç Pınar Süt E-Makine.
Pınar Süt E-Makine. Pınar Süt E-Makine 1 olur. Niye düşündüm o kadar anlamadım ben de.
Pınar Süt alır diyorsun. <laughs> Pınar Süt alır diyorsun.
1 olur. Evet. Pınar Süt olur. Bitti maçlar.
Evet bitti hocam. Çok teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğim bir şey varsa.
Rica ederim. Yani yine güzel bir hafta bekliyoruz. Bol gollü bir hafta bekliyoruz takımlardan. Bakalım nasıl sonuçlar ortaya çıkacak ama bu haftaki sonuçlar sonrasında grup artık şekillenir.
Kimin çıkıp kimin çıkamayacağı belli olur mu?
Kimin çıkmayacağı belli olmaz. Kader maçları var. Takımlar artık iyi hazırlanmalı bu mücadeleye. İki maçtan ders çıkarması lazım. Çıkaramıyorsa da artık yapacak bir şey yok. Öncelikle centilmence mücadele bekliyorum herkesten. Kırmızı kartın olmadığı, bol golün olduğu bir hafta diliyorum. Herkese şimdiden başarılar.
2 haftadır zaten bir kırmızı kartımız yok.
Yani hiç çıkmasın.
Umarız olmaz da.
Finale kadar, finalde de çıkmasın. Yani kırmızı kartla tanışmayalım. Şu ana kadar bütün takımlar iyi niyetli. O konuda bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Baklava da yiyorlar bu galibiyetten sonra.
Baklava bize geldi bu hafta.
Geldi mi?
Baklava geldi. Sonunda geldi. Bu arada şunu da belirtelim. Beraberlik halinde biz yeriz.
Bu hafta oldu. <laughs>
Beraberlik halinde biz yeriz. Bilgisi olsun takımların. Beraberlikte vermem. Baklavaları vermem beraberlikte. Hak etmiyorlar çünkü baklavaları.
Tabii şey yapamayız. Kime vereceğimizi bilemeyiz.
Tabi bilemiyoruz. Cemil Baba baklavalarına buradan bir tekrardan teşekkür ederim. Gerçekten taze taze baklavalar. Yani takımlar da bize bir şey getirmek istiyorlarsa her zaman bekleriz.
Mesela hocam.
Yani olabilir ya. İç gönlünden ne koparsa çimen taştan çimento oynayabilir. Pınar grubundan bir şeyler bekliyorum.
Süt hocam.
Süt, et.
<laughs>
Yani bunlar üretiliyor.
Bir koli hazırlasınlar mı hocam?
Yani bir erzak torbası neden olmasın?
<laughs> Sonra 13 saat oradayız değil mi?
Yani grupça dağıtabiliriz. İstanbul'da Mustafa Nalbant'a devamlı bir şeyler geliyor. Yani İzmir takımları sesleniyorum buradan. Yani bir de firmalarımız hep bunlara müsait. Pınar grubu, et, süt, yatsan yatak, sen bekar yaşayan bir insansın, yatağa ihtiyacın olabilir. Yani
Baylandan su.
JT zaten onlara bir şey söylemiyorum artık.
Su sanatçı.
JT gereken şeyi getirmesi lazım artık.
Onlar hala getirmediler mi?
Onlara hala, ama bu hafta baydı. Bu hafta baydı.
Vay be.
Başka kim var aklına gelen buradan? Ben bu konularda şey yapmam.
MSC'den bir tur da isteyebiliriz istersen hocam.
MSC gemi getirsin diyeceğim. Gemi olmaz. Ha bir tur olabilir.
<laughs>
Yunan turları olabilir ama MSC vermez. MSC'den bir umudum yok.
Korsili ne yapıyordu?
Plastik.
Plastik bize göre bir şey plastikte.
Böyle isteyecek misiniz hocam?
Ya işin şakası bu.
Normalde uçak civatası falan mı ona <laughs>
Civat olabilir, normal olabilir. Şaka bir yana güzel mücadele. Herkese şimdiden başarılar.
Başarılar dilerim. İşin şakası bir yana hakikaten. Güzel maçlar bizi bekliyor. Daha da güzel maçlar ilerleyen haftalarda olacak umuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.